Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte programlamaya giriş yapacağız. Programlama dillerini tanıyalım. Dünyada pek çok programlama dilleri var. Bunlar mesela HTML, CSS, JavaScript, PHP, SQL, MySQL, C, C++, Turbo C, Turbo C++ gibi programlama dilleri ve bu programlama dilleri sayesinde kodlar yazıyoruz. Kodlar sayesinde ise ekrana bazı yazılar veya resimler çıkıyor. Bunlar sayesinde site yapmak veya oyun yapabiliriz. Şimdi ise başlayalım HTML'den. Neden HTML5 önemli? Şimdi belki bazılarınızın aklına gelmiştir. Neden HTML4 değil veya sağda solda duyduğumuz XHTML değil diye. Şimdi web programlamaya başlamadan önce HTML5 ile ilgili bir takım bilgileri edinmemiz ve bu düşünceyle videoya devam etmemiz gerekiyor. Aslında maddeler nedenleri halinde incelemeden önce en son sürüm de o yüzden tercih etmemiz gerekiyor şeklinde kısa bir sebep de söylenebilir. Diğer bir şekilde özet sebep sunacak olursak da modern çağın ihtiyaçlarına cevap vermesi için üretilmiştir de denebilir. Temiz kodlama sistemi. HTML5 daha basittir. Gereksiz kodlardan sizi arındırır. Şimdi videodaki örneği inceleyin. Gördüğünüz gibi ekranda doctype HTML yazıyor. Bu ise HTML'in başlangıç tagi. Sonlu koymak içinse HTML taginden kullanılır. Şimdi ise metin ve paragraflar yazmayı öğrenelim. Web sayfalarının temelini metinler oluşturur. İçinde metin olmayan bir web sayfası düşünmek mümkün değildir. Bu nedenle metinleri kullanmak konusunda çok dikkatli olmalıyız. Ayrıca Google ve buna benzer arama motorları için web sayfalarında yer alan metinlerin doğru bir şekilde uygun formatta kodlanmış olması çok büyük bir önem teşkil etmektedir. Böylelikle hem web tarayıcıları hem de arama motorları metinleri daha iyi analiz edebilir. Bir de son kullanıcı, yani web sitenizi ziyaret eden kişilerin gözünden bakıldığında metinlerin düzgün bir tipografi ile sunulmuş olması gerekmektedir. Biz de bu başlık altında metinlerle ilgili detaylıca çalışacağız. Videoda yazdığımız bütün kodlara bakın. En büyük yazı şekli H1'dir. En küçüklerinden biri ise H6'dır. P ve span normal yazıdır. H2, H3, H4, H5 ise H1'den sonra gelen yazı türleridir. Aynı zamanda bu kodlarınızı Visual Studio Code editöründe de yazabilirsiniz. Daha bunun gibi iyi kod editörleri de var tabii ki. Mesela Atom. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, yakınlarınızla paylaşmayı ve like atmayı unutmayın.